Telefona farenin şeyi taktık ya, şarj aletini. Bozulmuş mudur lan bu? Aç bakayım kendini geri zekalı. Invade geliyorlar. Hızlı aç ama ne yapacaksan. Oğlum bak şarj aleti logosu çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor bak. Tek elimle kayıt atıyorum. Tek elimle bunları vurmaya çalışıyorum. Baba benim flash yandı ya. Yapacağın işi Fiddlestick. Sen ne dangozlak bir adamsın kanka ya. Yüzde sıfır olmuş şarj. İlk kez bu telefonun şu an şarjını yüzde sıfır yaptım arkadaşlar. İlk kez. Ekran çok şaşırttı. Biraz da korkuttu. Oğlum yüzde bir tamam açıl artık. Heh, açıldığını çok korktum. Acayip korktum arkadaşlar. Ee, biz bok yedik zaten. Lane lose lane. Tamam mı? Adam harbi game over yani bin dokuz yüz üç. Kesinlikle lose lane. Level ikiden itibaren adamın nick'i sub Fiddlestick zaten abi. Karşıya gelmiyor ki karşıya. Karşıya gelse de biraz da biz free win alsak ama karşıya gelir mi? Ha? Gelmez. Bu çocuk Türk olsa beğen, beğenmez, beğenirsiniz. Ne, ne olunca beğeniyordunuz unuttum ben onu. Yabancı olsa beğenirdiniz. Heh, bizim yanımıza gelmiş. Gele gele. Level ikiyi de verdik. Abi bir işe yara artık. Güzel. Q'su gitti. Lucian biraz sıvadı burada. Nami yerse bunu çok çok win. Çok win burası. Ölme abim. Ölme. Baba sen niye böylesin? Bak beni tribe sokup gaza getiriyorsun sonra oyunu oynamıyorsun. Benim flash'im yok. Lucian dash bakıyor. Nami de ne istiyor? Biz burada bayılırız arkadaşlar. Yandan kulağını yalar mı diye attım da tutmadı. Bize bir şey yapmamız lazım. Bu şu an iyi gitmiyor. Bu lane. Her an gideceğiz burada biz. Çok iyi poke. İki tane daha yapması lazım bundan. Bundan iki tane daha yap. Oo, oo. Ya. Aa, büyük de gitti gidecek. Gerçekten. Of.
Nuşun çok yaşadı ya. Gerçekten çok yaşadı yani. Kırılgansınız lan siz. Ben size tahsildar başlarım. Bu arada yeni birbirinden güzel çok tatlı emotlarımız var chatte. Yani şu an yok ama hazır. Yüklememiz lazım. Arda onları derleyip toplayacak. Yükleyeceğiz. LoL'den, Valorant'tan tanıdığınız karakterler de var. Gerçekten tatlış tatlış emotlar var. Onlar da yakın zamanda gelecektir. Çok tatlı, çok. Gank mi yiyoruz? Ne oluyor oğlum? Baba minyonu fiyarladın. Alo. Tövbeler olsun ya. Şunu bir yakayım da. Ben bilmiyor muyum Lee Sin'in burada olduğunu? Bilmiyorum. Bu çara neden merak saldım? Bizim buna tanışma hikayemiz şu. Açık açık anlatayım mı? Ben Aphelios'u çok mu seviyorum? Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Hayır. Yo yani oyundan kalksa umurumda olmaz. Ama anısı var. Niye anısı var? Benim YouTube'a yeni başladığım dönemlerde böyle iki bin yirmide şey metası vardı. Türklerde sürekli bilmem ne birincisi metası vardı, tamam mı? Herkes Türktü. Ne hikmetse birinci. Bilmem ne birincisi var Zegabon. Bilmem ne birincisi var bak Aytu. Riven'da usta birinci Casping. Anladın mı? Sürekli böyle Türkler bir şeyde birinci olup YouTube kanalı açıyordu. E, çar kalmadı. Yeni de çar çıkacakmış işte Aphelios. Aa dedim iyi, ben de bari bunda birinci olayım.
Takımından biri katledildi.
Yani her çarda birinci maşallah Türk.
Biz de dedik bunda da olalım. Bir de A D C. Şimdi bu Yunara mı ne çıkacakmış mesela? O da A D C. iki bin yirmide olsak onda rank bir almak için elli beş kişi kapışırdık şimdi mesela. Kim rank bir olacak onda da YouTube'a atacak diye. Ya ben şeyi hatırlıyorum. İsimleri bilmiyorum. Ama benim zamanımda insanların kavga ettiğini hatırlıyorum ben. Bu çarda rank biri ben alacağım, bu çarda sen alacaksın diye. Oğlum blok, minyon bloğa bak kanka, minyon bloğa bak. Adamı öldürür kanka bu minyon blok. Gerizekalı minyon seni.
Bir rakip katledildi.
Yok, Yunara A D C'ymiş arkadaşlar. Hatta herkes sup sanıyordu. Kendi açıklamış Riot A D C çıkıyor diye. Ben de sup sanıyordum. Bugün Arda bana bir video açtı göster. Tweet atmışlar yeni nişancı Yunara diye. Bildiğin League of Legends'tan atmışlar. A D C'ymiş. Nasıl bir şey bakalım. Uçup kaçıyorsa oynarız. Saldırı hızı güzelse oynarız. Böyle Nilah Milah gibiyse yüzüne bile bakmam. Kanalda ilk böyle A denemelik videosunu bile atmayız muhtemelen. Haberiniz olsun. Uçsun kaçsın. He, atak speed'i falan güzel değilse de Smolder gibi olsun böyle bir. Yani farklı bir şey olsun ki oynayalım yani. Sarsın hafif. Kai'Sa Maysa gibiyse zaten mainleriz yani.
Bir rakip katledildi.
Ne oldu bize birden? Baba. İyi oynuyorsun da. Dash bakıyor yine üstümüze. Biz bizim ikilileri bir denk getiremedik. Oyunun başından beri. Böyle yanımda boktan boktan supportlar olunca oynayasım olmuyor ya. Vallahi olmuyor yani. Abi Adrol video atmış, izlerim, izlerim, izlerim. Jin atmış. Her gün izliyorum ben o adamın videolarını. Daha beş yıldır bir videosunu kaçırmadım biliyor musunuz? Hepsinde varım. Hepsinde. Ne attıysa varım orada. Ultim dönüyor.
Bir rakip katledildi.
Hatta o manyağın birkaç kanalı daha var. Onları da takip ediyorum. Hepsinde varım yine o videolarında.
Kanka adam Nick'i Fiddle support zaten yani.
Seriye bağladı.
Bunu yapmak istiyor, anladın mı? Ne yapabilirim ki ben? Kes artık kanka şunu.
Bir rakip katledildi.
Ya zorla kill aldırıyoruz ya. Zorla zorla. Zorla kill aldırıyoruz yani. İyi bari C S'de o kadar yememişim diyeceğim. İki tane bak tiltim çünkü şu anda ben. Burayı pushlatacaksın bana. Karşı A D C'yi kestik. Bu kadar da artık şey olma yani. Heh, burayı pushlayacağız ki biz base atalım. Al şunu da. Kudurtuyorlar ya. Bizim bir şekilde yüz elli gold denk getirip şundan almamız lazım. Nerede? Şundan. Bayılıyoruz çünkü. Karşıya gelince kanka minyon minyon. Yine minyon. Bize gelince de minyon. Çünkü videolar oluyor ya böyle işte yabancı kanallar atıyor bunu on dakikalık falan derleme gibi böyle. İşte adam Fiddle Sup oynayarak nasıl rakibi yedi. Yememiştim onu da. Daha iyi. Ama ye artık.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Oğlum ye artık lan.
Bir rakibi katlettin. Seriye bağladı.
Yiyeceksin yani. Uzatma. Erkenden ye. Biz de seni keselim, yolumuza bakalım. Evet, sakiniz arkadaşlar çünkü daha birkaç saat daha League of Legends oynayacağız.
Takımından biri katledildi.
Sakin olmamız lazım. Aphelios'ta en nefret ettiğim silah mor.
Baba. Baba burası güzel de bak benle vurman lazım senin. İkisini tek başına kesemeyeceksin. Base'de olduğumu gör. Adama base'deydik diyoruz, tamam anlatmayacağım diyor. Base'deydik oğlum, base'deydik. Ejderi çaldırdı mı bari? Göremiyorum da o kadar atraksiyon olmuş. Ejder nerede? Yazmıyor mu hiç? Ejderi aldım aldı. İnşallah çaldırmamıştır. Elo artık elo arkadaşlar. Gold bir. Artık artık böyle. Neyden kimden kaçıyoruz yine? Oyun top side diyor. Ne top'ta? Lee Sin top'ta.
Aman vermiyor. İkide iki.
Buraya Fiddle ultisi lazım.
Bir rakibi katlettin. Takımın bir kuleyi yerle bir.
Aşağı yürüseydin ne olurdu? Ne olurdu o ultiden korkup aşağı yürüseydin?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neyse pushlayalım.
Takımından biri katledildi.
Bizim ikilinin bokluğa bakın arkadaşlar. Dünyanın en kötü silah ikilisi. Dive attır bakalım buna.
Bir rakip katledildi.
Ben buna flash atmam. Gel kuleye vuralım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Fiddle'ın saygısızlık yapıyorlar da. Yani adam Lucian'la mıyız kanka, bizi kim kesebilir ki diyor. Hani bir nebze eyvallah dersin. Yine bir şeylerden kaçıyoruz. Bence keseriz ama kaçıyoruz. Biz hep kaçıyoruz. Bence bir daha bakabiliriz. Alo. Bırak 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 bak bırak kanka bırak onu da bırak. Onu da bırak ki nişancınım ben. Yabancı değilim ben. Karşı takımdan değilim. A D C'nin yiyor hayvan herif. A D C'nin yiyor. Ejder'e yardım. Nah sana Ejder'e yardım. Aha bak elime bak, kamera kapalı. Bak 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 bak. Gördün mü Ejder'e yardımı? A D C oynayanlar gotik oluyormuş. Ne alaka abi? Nereden geliyor bu bilgiler?
Bir rakip katledildi.
Ben artık mid laner oldum. Güçlü. Tek yersin. Güçlüymüş harbiden arkadaşlar. Ben Ghost'la oynuyorum, unutmayalım bak. O adam güçlü. Tapa Rift. Oraya bir yolculuğu oğlum.
Kulen yerle bir oldu.
Bye bye.
Katledildi. Seriye bağlı.
Yalnız iyi baitliyoruz ha. Ciddiyim, Ghost'lu çok iyi baitliyoruz. Wave gelsin de bir şöyle yapalım. Ya.
Aman vermiyor.
Bize de var bir şeyler. Bu char'da rank bir olmuşluğumuz var bir beş sene önce. Neden var yani numaralar.
Kuleyi yerle bir etti.
Biraz dikkat etmeli rakip oyuncular. Bunu keserler ya. O kadar da mal değillerdir. Base atalım biz. Bu arada bu cuma günü Minecraft'a başlıyoruz arkadaşlar. Ha, ben oyunu hiç bilmiyorum. Dalga geçmeyip oyunu öğreteceksiniz bana bak.
Takımından biri katledildi.
Çünkü gerçekten hayatta falan kalmacalı oyun ve ben gerçekten şeylerden çok korkuyorum. Mor gözlü adamdan. Oh.
Durdurulamıyor.
Okay. I can't hit kardeş oraya. Az vuruyorum zaten biraz. Hmm. Bunu uçup bizi tepikleyebilir.
Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Oş.
İki.
Oy. Oy.
League of Legends. Seni bak şöyle olunca çok seviyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Anladın mı? Şöyle arda arda güzel şeyler denk gelince çok seviyorum seni. yirmi dakika doksan sekiz C S güzel jungle oynuyorsun. Bana öğretin. Bu da chat atıyor ya. Abi ne bu tripler ne kanka? Ne bu tripler? Ne bu tripler? Aa. Senin orman kamplarını bir alırım. Millete ego yapma.
Bir rakip katledildi.
Ben midden şuna vuracağım. Görüyor mu lan bu? Görüyor bu arada.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Ah. Bye bye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Bende range var, sende yok ki. Şimdi dur şuradan alışveriş yapıp gidelim de. Ya bunlarda tankilik yok. Kanoslamış yaparız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kanoslamış iyidir. Oyun bitmeyecek. Biz de tapı getirelim.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Base atmazlarsa tapı açarız. Hmm.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Garip ilerliyor orası. Çok mermi harcamak lazım. Şöyle bunlar yan yanayken patlatacağım. İkili dursun. Bak bak wave'i çalıp aklı sıra bir şey.
Seriye bağladı.
Acıyorum, yazık.
Seriye bağladı.
Yazık.
Seriye bağladı.
Güzel.
İkide iki.
Çok güzel lan. Ha, base attı deniyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Arkadaşlar çok güzel oturttururum, tamam mı? Bak bu bir gerçek.
Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Of. Of. Yapma.
Destan yazdı.
Yapmayın oğlum, siz niye bu kadar küçümsüyorsunuz lan bu karakter?
Bir sihirdarın bağlantısı
Of. Ay ya. Lucian tareti iki kere öldü bak yirmi dakikalık oyunda.